Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz sihirli sınıfıma hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, sizlerle yeni bir serüvene çıkacağım. Mini mini birlerimle alfabemizdeki bütün sesleri tıngır mıngır tanıyacağız. İlk grubumuzdaki harflerimizden başlayacağız. Birinci sınıf serüveni bugünden itibaren başlıyor sizlerle sevgili öğrencilerim. Sizlerle sesleri tanımak, yavaş yavaş okumaya geçtiğinize şahit olmak beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Sizler de bence okuyacağınız ve yazacağınız için çok heyecanlısınız. Şimdi sihirli değneğimizi bir kenara bırakıyoruz. Elimize kalemimizi alıyoruz. Çabalamaya başlıyoruz. Birinci grup seslerimiz içerisindeki ilk sesimizden başlıyoruz. Birinci sesimiz A sesi. A sesiyle hep beraber tanışalım, yazalım, okuyalım. Önce küçük A ile başlıyoruz. Gördüğünüz gibi küçük A'mız şu şekilde, büyük A'mız da bu şekilde. Nasıl yazıyoruz sevgili öğrenciler küçük A'mızı? Önce bir ay yapıyoruz, sonra bir çizgi. Önce bir ay, sonra bir çizgi. Önce bir ay, sonra çizgi sevgili öğrenciler. Küçük A'mızı tıngır mıngır güzel yazı defterlerinizde yazarak, küçük kaslarınızı geliştirerek küçük A sesimizi oturtalım. Büyük A sesimizi nasıl yazıyoruz? Sevgili öğrenciler, bütün okuma yazma serüvenimde size şundan bahsedeceğim. Bir tane kedicikten bahsedeceğim. Kediciğimizin kafası varmış, kediciğimizin gövdesi varmış ve kediciğimizin kuyruğu varmış. Bunlar neyi temsil ediyor? Diyeceğim ki mesela dikte çalışmaları yaparken lütfen küçük A sesini yaparken kediciğin kafasına doğru çıkmayın. Kediciğin gövdesinde yazıyoruz diyeceğim. Kediciğin gövdesi burada olduğu için önce bir ay, sonra çizgimizi kediciğimizin gövdesinin olduğu katta yazıyoruz. Büyük A sesini yazdığımız zaman nasıl yapıyoruz? Kediciğin kafası ve kediciğin gövdesine beraber iniyoruz ama kuyruğu olmayan bir harfim bu. O yüzden bu şekilde yazıyorum. Önce aşağı, sonra çapraz, sonra ortasına çizgisini yazdığım zaman büyük A sesini yazmış olacağız sevgili öğrenciler. A sesini tanıdığımıza göre küçük A'nın nasıl yazıldığını, büyük A'nın nasıl yazıldığını gördüğümüze göre hemen yukarıdaki örneğimizi beraber yapabiliriz. Yukarıdaki örneğimiz ne diyor? Bulunan varlıkları, gördüğünüz varlıkların içerisindeki A seslerini yuvarlak içine alın. Büyük A mı? Hayır, küçük A. Küçük A'larımızı alıyorum. Mesela burada bir sincap resmi görüyorum sevgili öğrencileri. Hemen küçük A'sını yuvarlak içine alıyorum. Ve bir ambulans görüyorum. Ve bunun da küçük A'sını yuvarlak içine aldım. Galiba ambulansta iki tane A sesi var sevgili öğrenciler. Bir de ortalara doğru şurada görüyorum. Yuvarlak içine alıyorum.
Kupada A sesi var mı? Evet, en sonunda bir A sesi görüyorum ve onu da yuvarlak içine alıyorum. Evet, ikinci etkinliğimize geçiyoruz. Aşağıdaki varlıklardan hangisini A ile başlar? Önce resmini gördüğümüz varlığı söyleyeceğiz. Sonra isminde A sesi olup olmadığına bakacağız beraber. Buyurun bakalım. Ayna. A, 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 ayna. Hangi sesle başladı? A sesiyle başladı. O zaman buraya bir büyük A harfi yapabilirim. Hemen diğerine bakıyorum. Ben burada bir elma görüyorum. Elma kelimesi acaba A ile başlıyor mu? Bakıyorum. E, E, El. Kulağıma A sesi gelmedi. Bir daha deneyeyim. E, E, El. Hayır, kulağıma A sesi gelmedi. E, E, elma. A, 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 A. Evet, bir yerlerinde A sesi var ama bizden A sesiyle başlayıp başlamadığını sormuştu. Yani E, E, el derken en başta A sesini duyamadım. O yüzden sana çarpı atıyorum. Seni yapmıyorum. Diğer görselimize bakıyoruz. Diğer görselimiz acaba A sesiyle başlıyor mu? Hemen dinlemek istiyorum. Ağzımdan çıkanı kulağımla dinliyorum. Ne diyorum? Atlet. A, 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 atlet. A sesiyle başlıyor gerçekten de. O zaman da buraya büyük A harfi yazıyorum. A harfini yazdım. Diğer etkinliğimize geçiyoruz. Son etkinliğimizde de diyor ki görseli verilen varlıklardan hangisinde A sesi yoktur? Olmayanı bulmamızı istiyor. Hemen bakalım. K, A, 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 kaplumbağa. Bir sürü A sesi geldi kulağımda. Burada A sesi olmama ihtimali yok. Sen benim aradığım cevap değilsin. Bakıyorum diğer görselime. D, E, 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 V, E, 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 D, V. A sesi kulağıma gelmedi gerçekten de seni buldum. Doğru cevap deve. Devam edelim. Diğer görselimizde de acaba A sesi var mı? Yok mu? Birlikte bakalım, inceleyelim. Kuş. Kuş. Yavaş yavaş söylüyoruz sesleri. Sakin, acelemiz yok. Kuş. Hayır, kulağıma A sesi gelmedi. Sen de benim aradığım cevapsın. Ve burada bir lale görüyorum. Bakalım lale kelimesinde A sesi var mı? La, Le, la, A, la, A, A. Uzatırken A sesine rastladım. Sen de benim aradığım cevap değilsin. Seni de işaretlemiyorum. Sevgili öğrencilerim, A sesiyle alakalı etkinliğimiz burada sona eriyor. Bol bol A sesi yazarak ellerimizi A sesine alıştıralım sevgili öğrencilerim. Bir dahaki dersimize kadar görüşmek üzere. Sevgiler.